altmış beşinci bölüme hoş geldiniz. Süper Lig kariyerimizde yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Bu bölümde ilk Şampiyonlar Ligi grup maçını da oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ama öncesinde rakibimiz Gençler Birliği ve Şampiyonlar Ligi arafesinde olduğumuz için bu maça da daha yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkıyorum. Ee, İlkay Gündoğan sakatlandı. Bu arada dört beş hafta oynamayacak. Billy Gilmour da sakatlandı. O da oynamayacak, oynamayabilir Şampiyonlar Ligi maçında. Yani şu orta saha ikilisi benim seviye maçındaki orta saha ikilim de olabilir. Bu arada biz gol yedik ama gol offside gerekçesiyle iptal edildi. Oyunda üstünlüğümüzü de kuramadık. Birçok da kart gördük. on iki dakikada üç tane sarı kart gördü takım. Ya bazen düşünüyorum acaba şu Süper Kupa'daki Trabzon maçı beni çok mu aldattı diye. O maç hariç bir numaralarını görmedim bu, bu takımın. Baştan sona bir dominasyon hiç kuramadı bu takım. İçeride oynuyoruz yani ona rağmen. Güzel. Gene'nin gol atması iyi abi. Gol atsın biraz ısınsın. Geni. Atakan'ı oyundan alalım. Yunus'u atalım oraya. Hem sarı kartı var hem altı nokta beş oynuyor. Fofana'yı da alalım oyundan. Karçesi atalım oraya. Golcü iş başında. Dördüncü gol. Bu sezon gol kralı olacak ya bu çocuk inşallah.
İrfan'ı oyundan alalım. Kırmızı kart falan görmesin. Oraya Gimber'i atalım. Temiz bir galibiyetle başlıyoruz. Liderle de puanımızı eşitliyoruz. Böylelikle çok güzel bir futbol oynadık. Şimdi ilk Şampiyonlar Ligi maçımıza gidelim. Sevilla deplasmanına. İlk Şampiyonlar Ligi deplasmanımız ve takımda yine geçen sezonki gibi sakatlıklardan sıkıntı çekiyoruz. Billy Gilmour'u bugün on bir başlattım ama inşallah tekrar sakatlanmaz. Sezon öncesi Federico Valverde'nin peşinden çok koşmuştum. Gelmedi herif bize. Yonto! Öne geçiyoruz. Deplasmanda, Sevilla deplasmanında. Suskun golcü. Yalnız Mert Müldür de topa gelişine ne kapatmış be. Top gitti, asist oldu. Abi ne kadar basit top kaybı yapıp gol yiyoruz ya. Ah ulan Bernie.
Ah be, golü atıp kendini affettirseydin ya. Net daha iyi oynadık biz ya. Oh, yediğimiz gole bak abi ya. Sen daha iyi oyna gol ya. Hadi bakalım bakalım. Ah. Yonto üçte atarsın artık değil mi oğlum bunu? Abi korktuğum başıma geldi ya. Sakatlandı Gilmar. Gol be Berni. iki iki. Genenin yerine Yunus'u atalım.
Ah! Çok kaçtı ya. Abi her korner gol pozisyonu ama bir türlü golü bulamadık ya. Ulan şu maç berabere bitti ya. Çok iyi futbol oynadık ama galip gelemedik abi. Gilmore dört ay mı? Oha. Shit. Hmm, çok kötü oldu. dokuzuncu aydayız. Ocağın sonra Şubat'ta anca döner bu. Yapımızda oyuncumuz var mı ya bizim? Böyle potansiyelli bir çocuk varsa alayım oynatayım onu diyeceğim ama potansiyelli kimse yok ki. Bir tane kaleci var sadece. Geçen sezonki Ceyhun gibi biri var diyeceğim ama o da zaten şu anda imzalayamayız onunla. O zorlu seviye deplasmanından sonra bir de Ali Sami Yen stadına çıkalım Galatasaray'ın karşısına, tam olsun. Liderle ikincinin maçı. Gerçi şu an Trabzon lider olmuş ama maç fazlasıyla. Bakalım buradan bir galibiyet çıkartıp patron biziz mesajını verebilecek miyiz? Zor maç ya. Berabere kalsak bence çok iyi sonuç olacak. Orta saham dağıldı abi. Yani İlkay beş hafta yok. Gilmore zaten devreyi kapattı. Penaltı. Ver hoca o penaltıyı. Aynen böyle ya. Hadi olacak. Abi Muslera hayatında penaltı kurtarmamıştır. Penaltı kurtarıyor ya. Muslera coştu abi. Gerçekteki performansına döndü herif.
Oha! Abi neler kaçıyor ya. Sadece Holozek'in iki gol atmış olması lazım şu ana kadar. Ya Ali Sami Yen'de daha ne pozisyona gireceğiz abi zaten. Girebileceğimizin hepsine girdik. Atamıyoruz. Niye atamıyoruz ya? Yunus Kanar'a gene oyna. Yok daha neler ya. Abi oyun oyun resmen bana orta sahasız oynayacaksın Faik diye yani bütün şeyini sundu ya. İki orta saha oyuncumu kırmızı kartla elimden aldı. Şey, sakatlıkla elimden aldı. Bir tanesini de kırmızı kart burada götürüyor. Abi kimle oynayacağım ben ya? Be, dört tane orta saha oyuncusuyla çıkıyorum yola. Daha ne yapayım yani? Dört taneyle çıktık. Eylül ayında iki, bire kaldık abi. Herhalde altı tane orta saha oyuncusuyla falan yola çıkmak gerekiyor. Al işte lan. Al lan. Eksik bile atarım o golü ben. Helal lan gene. on kişi kapattı abi herifler tabii doğal olarak.
Abi on kişi çok iyi bir zafer ya. on kişi buradan bu galibiyeti almak muazzam iş abi. Muazzam iş ya. Vallahi helal olsun abi. Mükemmel sonuç abi. Biz kesin şampiyonuz bu yıl ya. Başka hiçbir şey yok abi. Cezaya itiraz ediyorum kardeşim. Böyle bir şey yok yani. Hakeme de şimdi giydireceğim şeyde. Hakeme giydiremedik bile. <laughs> Demek ki bayağı sağlam kırmızı kartlık pozisyonmuş. Bölümün son maçında ekibimiz Büyükşehir Belediye Erzurumspor deplasmandaki Galatasaray galibiyetinden sonra lige baba biziz mesajını verdik. Ligin ilk haftasında aldığımız beraberlik hariç, Antalya beraberliği hariç takım gayet iyi gidiyor. Fenerbahçe'yi deplasmanda, Galatasaray'ı deplasmanda, hepsini deplasmanda devirdik. Ama bugün nedense Erzurum'a karşı çok kötü futbol oynuyoruz şu ana kadar. Döküntü bir futbol. Çok sıkıntılı. Kaan Demir altı nokta üç. Kardeşim forma şansı oluyorsun. Biraz oyna ya. Bir zahmet et ya.
Skandal derecesinde kötü bir futbol oynadık bugün. Tabi orta sahadaki ikili tamamen üretimden uzak iki oyuncu olduğu için Oğuz Kağan ve Gimber takım doğal olarak rakibe baskı kuramıyor, üstünlük sağlayamıyor. Duran top atacak adamımız bile yok dediğim anda Oğuz Kağan o kadar laf söyledim ben de gol atarım <laughs> dedi bana. bir sıfır penaltı. Penaltı penaltı ver hoca, o penaltıyı ver ya. Tolcay Ciğerci. Sarı kart. Bozek bu sefer attı penaltıyı. Sezonki ilk golü iki sıfırlık bir galibiyetle bölümü sonlandırmış oluyoruz. Arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Dortmund'la kendi sahamızda oynayacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.